Genellikle bizlerin yaşamlarının geçmişte belirlendiği düşünülür. Yani dindarlar için bir kader vardır ve işte kader zaten baştan böyledir. Bilimsel yaklaşımcılar için özellikle 19. yüzyılda fiziksel antropolojizmdeyken bizim ırkımız ve kalıtımsal özelliklerimiz bizi belirliyordu. İşte çünkü doğduğumuzda şu zekada oluyorduk, şu güzel görünüşte veya şu çirkin görünüşte veya şu algı zorluğunda. Dolayısıyla biz geçmişimizde belirleniyorduk ve hayatımız onun açılımı oluyordu. Yani aydınlanma da böyle düşünüyordu, din de böyle düşünüyordu. Sonra işte Freud geldi. Freud bize dedi ki ya aslında doğuşta özgürsünüz de 0-6 yaşta neyle karşılaşırsanız hayatınızı orası belirliyor. Yine ilk 6 yılla bütün hayatınız aşağı yukarı çizilmiş oluyor. Bunlar hep geçmişte olup biten ve bizim artık değiştirmeye gücümüzün yetmeyeceği bir sürüklenen insan portresi ortaya çıkarıyor. Varoluşçuluk bunu kırıyor. Sartre varoluşçuluğu ama. Varoluşçuluk umut felsefesidir. Umutsuzluk değil. Varoluşçuluk kaygıların içinde eriyip gitmez. Der ki hayat kaygıyla hemhaldir. Kaygıdan nasıl kurtulabilirim? Varoluşçuluk pozitif bir yaklaşımdır yani. Bu yüzden de kendine çare arar. Bu yüzden de varoluşçuluk geçmişte olup bitmişliği kabul etmez. Der ki hayır, benim umudum var. Freud'a göre yok umudum. Dine göre yok. Kaderim var. 19. yüzyıl fiziksel antropolojiye göre yok. Varoluşçuluk ilk defa umut felsefesiyle çıkıyor. Çünkü varoluşçular diyecek ki geçmiş, geçmişi bırak, unut. Önemli olan gelecek. Önemli olan gelecek ama gelecek nasıl bir gelecek önemli? Senin gelecek tasarımın önemli. Senin geleceğe dair kendi tasarımın ne? Ben kendimi varoluşçulara göre geçmişte kurmuyorum. Gelecekte kuruyorum. Yani düşümde kuruyorum. <laughs> Şimdi bakın ne olmuş oldum? Ben simülatif bir varlığa dönüştüm. Kendimi varoluşçuya göre şöyle yaklaşabiliriz. Diyelim ki ben kenar bir mahallede İstanbul'da Kuştepe'de doğdum ve orada büyüdüm diyelim ki. Ve bütün ailem hırsız ve kaldığımız ev evden başka her şeye benziyor. Ve ben suça dair bir şeyler işlediğimde çevrem beni onaylarken burjuva ahlakına denk gelen şeyler yaptığımda ahmaklıkla suçlanıyorum diyelim ki. Diğer yaklaşımlara göre buradan çıkış yoktur çünkü ben neysem oyum. Buna ne diyoruz? İnsanın özü diyorduk hatırlarsanız. Veya geçmişteki tutulumu. 0-6 yaşta böyle büyüdüm, ben böyleyim. Tanrı bana böyle bir kader çizdi. Tamam, benim sınavım burayla. Varoluşçuluk diyor ki hayır, sen bu kişi değilsin.
Sen kendine özdeş biri değilsin. Öteki deyimle senin bir özün yok. Kimim peki ben? Sen kendi performansınsın. Ne yapacağım peki? Önce tasarlayacaksın kim olduğunu. Kuştepe'de mi doğdum? Benim tasarımım ne? Uyduruyorum yani. Yapı Kredi'nin CEO'su olacağım. Tasarımım bu. Gerçekleşebilir, gerçekleşmeyebilir. Bu önemli değil. Tasarımım önemli. Ben diyorum ki varoluşçuluğa göre hayat kaygı havuzudur, depresyon havuzudur, acılarla hemhaldir. Benim başıma haksızlıklar gelecektir, bir sürü sorunlar olacaktır. Hayat hiçbir zaman pürüzsüz olmayacaktır. Varoluşçuluğa göre mesela. Fakat ben yine de bir özneyim ve hayat beni savuramaz istediği gibi. Ben bir özne olarak hayatın akışına bütün varlığımla, gücümle, tasarımımla karşı koyabilirim ve kendime yeni bir yol çizebilirim ve hayatın benim için belirlediği yolun akışını değiştirebilirim. Varoluşçu güçlü bir özne bu yüzden. Ve bu güçlü özne neyle mücadele ediyor? Kaygıyla, depresyonla, hiçlikle. Çünkü varoluşçuluk şöyle der. Hayatın hiçbir anlamı olmadığını biliyorum. Bu yüzden ona şimdi bir anlam yaratacağım. Ve bu yaratacağım anlam bir süre sonra yine boşa düşebilir. O zaman da yeni anlam yaratırım. Kendimi de aynı bu anlamı yarattığım gibi yaratacağım. Ben olduğum kişi değilim. Olmak istediğim kişi olabilirim. Ve olmak istediğim kişi değiştikçe de kendi olası potansiyellerimi açığa çıkaracağım. Fakat bunları yaparken benim önümde ne kadar gelecek kaldığı beni belirliyor. Sizle daha önce konuşmuştuk. 3 yaşındaki bir çocuk bana Cumhurbaşkanı olmak istiyorum dediğinde Allah'ın salağı demem. Olabilir derim yani, evet. Çünkü önünde çok uzun zaman var ve şimdiden böyle bir düşüncesi var. O zaman bu kişi kendisini bu tasarım çerçevesinde eğitecek ve büyütecek. Yani bu kişi kendini bu şekilde tasarlamaya devam edecek. Bu yüzden olabilir. Ama 50 yaşında birisi gelip bana hukukçuysa ben şimdi bilgisayar mühendisi olacağım dediğinde ona inanmam. Çünkü derim ki önünde yaşam beklentisi az kaldı. Bütün eğitimi başka tarafta. Şu an bu temel eğitimi tekrar aldığında aradan yine belli bir yıllar geçecek ve bu kişi bu eğitimi alırken artık itibarlı bir kişi olduğu için kolayca bir lisans öğrencisinin yaptığı davranışlarla bunları öğrenmeyecek, dirençler gösterecek. Bu kişi için bilgisayar mühendisi olmak çok olası görünmüyor derim. Varoluşçuluk şöyle der. Önümdeki kalan Gelecek çerçevesinde planlarımı sürekli değiştiririm. Planlarıma %100 ulaşmam önemli değildir. Önemli olan benim kendi bana verilen eli korumam yerine kendi elimi yaratmamdır. Ve bunun için koyduğum hedefe %100 erişemesem bile ona yaklaşırım. Hiç yaklaşamasam da sorun değil. Mücadele ettim. Hayatımı yine de olası akımdan dışarı çıkarttım. Ve bu tasarıma da ölene kadar bağlı kalmak zorunda da değilim. 6 ayda bir tasarım da değiştirebilirim varoluşçuluğa göre. 6 ayda bir tasarım değiştirirsem sadece etkili olamam. Ama bunda da özgürüm. Hatta şöyle diyelim, varoluşçuluğa göre Sartre'ın ünlü sözü, insan özgürlüğe mahkumdur. Tekrarlıyorum. İnsan özgürlüğe mahkumdur. Ona diyorlar ki peki o zaman niye herkes varoluşçu olmuyor? Sartre şöyle diyor, varoluşçu olmak kişinin anca geleceğinde kurduğu bir kişiye dönüşebilme potansiyelini keşfetmesiyle, yani o özgürlüğü keşfetmesiyle, hayatın akışına karşı kürek çekmesiyle mümkün ya. Diyor ki Sartre, ünlü bir romanın adı oradan geliyor. Özgürlük her şeyi yapabilme potansiyeliyle ilişkili olduğu için kişinin böyle bir sınırsız özgürlük karşısında midesi bulanır, bulantıya uğrar diyor. Özgürlükten kaynaklanan bir bulantı. Öncesinde neyle karşılaşıyor kişi? Diyor ki bu hayatın bir anlamı yok gibi görünüyor. Anlamsızlığın içine giriyor. Nihilizmin içine. Sonra diyor ki ben bunun üstesinden geleceğim. Çünkü insanlık bu şekilde devam ederse depresif, kaygılı bir varlık olarak devam eder. Temel sorun anlam sorunudur. Anlam olmadığı için boşluğa düşüyoruz. Anlamın olmaması bizi buna soktuğuna göre yapay anlam üretelim. Ama bu anlam öyle ikna edici olsun ki ben de buna ikna olayım ve bunun peşine düşeyim. Benim gelecekte Cumhurbaşkanı olmak istemem veya ilkokul öğretmeni oluyor olmak istemem bir anlam tarafından sarmalanmalı. Bir süre sonra bu anlam benim metnimle, kurduğum anlam metniyle hayat uyuşmazsa, hayatı değiştiremiyorsam varoluşçu der ki dış dünyayı o kadar kolay değiştiremem. Ben kendimin dış dünyaya bakışını ve dış dünya içindeki konumumu değiştireyim. Daha bireysel yaklaşır. Bu anlam seti benim yaşantımla uyum sağlayamadı mı? O zaman yeni anlam üretirim. Böylece kendi anlamı peşinde koşarken kendini performatif olarak gerçekleştirir ve o zaman o kişi Sartre'ın söylemiyle kişi yaptıklarının toplamı olarak var olur. Ve öldüğünde tamamlanır varoluşçuluğa göre. Şimdi gelelim şuna, bulantı meselesine.
Sartre der ki özgürlük mutlak olduğundan ve her şey bunun içine dahil olduğundan yüksekten bile korkarız diyor. Sartre'a göre bir uçurum örneği var mesela Varlık ve Hiçlik'te. Uçurumun kenarında yürürken içim ürperir, ellerim terler diyor. Halbuki yolda yürümekteyimdir, yolda da hiç düşmem diyor mesela Sartre. Atıyorum 60 yaşındayım bugün. 60 yaşına kadar yolda bir kere düştüm diyor mesela ergenlikten sonra. Dolayısıyla uçurumun kenarında yürürken düşmeyeceğimi bilirim. Niye korkarım diyor. Niye ellerim avuçlarım terler? Çünkü diyor ben özgür olduğumu bilirim, içten içe hissederim. Ve kendimi aşağı atmakta da özgürümdür. Ve bunun bir olasılık olduğunu da bilirim. Ve kendimi atabileceğimi bildiğim için kendimi aşağı atabileceğimden ürkerek orada rahatsız olurum. Şimdi her karar için böyle ürktüğünden varoluşçuluğa göre insan, çünkü varoluşçuluğa göre şöyledir. Madem her şeyde özgürüm, o zaman gün içinde 2000-3000 karar almaktayım. Markete girdim, sağa mı döneyim, sola mı döneyim? Bugün konuşmaya başladım, şu konudan başlayayım, bu konudan başlayayım. Bana şu soru geldi, şu bölümü anlatayım mı, anlatmayayım mı? Sayısız soru var. İlla çok önemli olmaları gerekmez ama sürekli karar almak zorundayız. Ve kararların hiçbirinin neticesini bilmez insan. Bütün alacağım kararlar sonucunun ne olacağı bilinmeyen kararlardır. Bakın mesela insan video games oynarken rahatlar. Niye? Çünkü video games'te ne yaparsanız karşılığının ne olduğu kesin bellidir. İnsan büyük bir rahatlık duyar o oyunu oynarken. Gerçek hayat öyle değildir. Ne reaksiyon alacağımı, ne sonuç yaratacağını hiç bilmem. Kişi sürekli olarak böyle kararlar alırken bazı kararlar çok majördür. Mesela hangi üniversitede okuyayım? Hangi işe gireyim? Bu işten çıkayım mı, çıkmayayım mı? Bu kişiyle evleneyim mi, evlenmeyeyim mi? Çocuk yapayım mı, yapmayayım mı? Bu şehre taşınayım mı, taşınmayayım mı? Şu evi alayım mı, almayayım mı? Kiraya buraya mı çıkayım? Bakın bunlar bütün hayatınızı etkiler mesela. Ama neticesinin ne olduğunu da bilmezsiniz. Sürekli buna ne diyoruz bazen? Riskler diyoruz mesela. Fırsatlar ve riskler. Hani işletme ağzıyla. Ama varoluşçuluk ağzıyla biz karar almakta özgürüz ama özgürce aldığımız kararların altı boştur. Çünkü özgürlüğüm var ama bilgim yok. Elimde veri yok. Tutturma şansım yok ve sonucun ne olacağını da bilmiyorum. Kaygı ve depresif yaklaşım buradan çıkıyor varoluşçuluğa göre. Özgürlük bu yüzden bulantı yaratıyor. Ve diyor ki varoluşçuluk, çok dikkat edin, bunun yükünü kaldıramayacağınız için kendinizi bir başkasının yorumuna emanet edersiniz. Kimdir bu başkası? Devlet, herhangi bir ideoloji, bir şirket, eğitiminiz, ahlak kuralları, hukuk kuralları. Bakın biz çevremiz metinlerle doludur yani. Yasaklı metinlerle. Yani Yasaklar içeren metinlerle. Bu yasaklar metninde özgürlüğümüz kısıtlanır sürekli. Öyle yapmayacaksın, böyle yapmayacaksın, insanlara tükürmeyeceksin, yüksek sesle konuşmayacaksın, başkasının hakkını yemeyeceksin, sırada öne geçmeyeceksin, insanlara yalan söylemeyeceksin. Uyduruyorum. Ahlakın, hukukun, eğitimin, devletin, ailenin, dinin bize dört bir taraftan baskıları ve limitlemeleri vardır. Fakat varoluşçuluk der ki, varoluşçuluğun o sınırsız özgürlüğünde başınız döndüğü için bu kısıtlamalar kişilere harika gelir. Ve der ki mütedeyinler ne diyorsa ben de öyle yapayım. Hitler öyle diyorsa ben de böyle diyeyim. Liberalizm böyle emrediyorsa ben de böyle yapayım. Ahlak kuralları böyleyse ben de öyle diyeyim. Tekrar dönüyoruz ama bunlar simülasyon. Varoluşçuluk özetle şöyle demiş oluyor. Bizim sınırsız simülasyon kurma hakkımız vardır ve kendimiz de bir simülasyon olarak sayısız versiyondan biri, ikisi, üçü, sizin istediğiniz hangisi ise onlarız. Bir insan hayatı boyunca özü olmadığı için, kendi kendine özdeş olmadığı için bir bölümünde homoseksüel olur, bir bölümünde inançlı olur, bir bölümünde saldırgan olur, bir bölümünde içe dönük olur. Yani varoluşçuluğa göre bu yelpaze tamamen kişinin seçimlerine bağlıdır. Ama kişi kim olduğunu seçtiğinde başına ne geleceğini önceden bilemediği için büyük bir tedirginlik yaşar. Ve bu tedirginliği atmak için der ki o zaman ötekiler ne yapıyorsa ben de ona uyum sağlayayım ki neyle karşılaşabileceğimi az çok bileyim. Bu yüzden bir tek felsefede ve diğer sosyolojik yaklaşımlarda, psikolojik yaklaşımlarda da öyle, varoluşçuluk dışında kişinin kendisini gelecekte kurabileceği başka hiçbir alternatif yoktur. Belki biraz romantizmde ama romantizm zaten varoluşçuluğun ön girişi yani. Diğer her yaklaşımda kişi özgürlüğünden azadedir. Bu yüzden de kendi kurulumuna hiçbir felsefe varoluşçulukta olduğu kadar yatırım yapmaz. Kişi kendini bir buluntu olarak bulur diğer felsefelerde, yaklaşımlarda ve dinde. Ama varoluşçulukta kendini inşa eder. Bu da şu anlama gelir. Bir tek varoluşçuluk simülasyon olduğumuzu kabul eder. Diğerleri kendi simülasyonunun gerçek olduğunu iddia eder. Varoluşçuluk der ki bunlar zaten gerçek değil, simülasyon ama hayatta da simülasyondan başka ne var?